Nasılsın Senacığım? İyiyim, teşekkürler. Siz? Çok şıksın, çok güzelsin. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz anne. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Sen iyiysen ben de iyiyim. Sena, her şeyi unut. Unut. Her şey eskisi gibi olacak.
Nasıl olacak o Yamaç?
Sen güven bana.
Hoş geldiniz. Konuşabilir miyiz?
Hoş bulduk. Tabii.
Ne yaptın?
Neyi ne yaptım?
Biliyorsun işte.
Bilmiyorum Sena. Bir şey olmadı çünkü. Sana söyledim. En azından seni ilgilendiren bir şey olmadı.
Emrah yapma. Olmaz.
Kabul etmediğini biliyorum. Ama biz kardeşiz Sena. Yıllarca birbirimizin yükünü taşıdık. Sırlarımızı dinledik. Şimdiden sonra da öyle olacak. En azından benim için. Şimdi bir titre, kendine gel. Bak, seni seven bir adam var. Gözünün içine bakan bir adam var. Kendin için yapmıyorsan onun için yap bari. Lütfen ya.
Ne var, ne istiyorsun?
Kaçalım. Hemen şimdi gel birlikte.
Ay, saçmalama Cemil. Sen aşağıda ne olduğunun farkında mısın? Ha? Sen kimin evinde olduğunun farkında mısın?
Bir tek şey söyle bana. Dürüstçe. Selim seni gönderdiğinde benim evde. Öyle bir haldeydin ki o zaman. Tek başına. Savunmasız. İşte o zaman gerçek Ayşe'yi gördüm ben. O Ayşe'nin bana nasıl baktığını gördüm. O bakışlardaki manayı. Yalan da inip aşağı basacağım o imzayı sana yemin ederim. Bir kerecik bana dürüst ol. Yok, değildi de. Yanlış anlamışsın de. Ama dürüstçe bunu de. Bak, gördün mü? Ben kendi kendime hallenmedim. Biliyorum. Sen de bana karşı boş değilsin Ayşe. Aşktır değildir. Ama sevgidir. Belki o bile değildir. Bu adam yanımda olsun. Ben de bu adamın yanında olayım. Ama kesin bu. Kesin.
Ay, ne fark eder? Ha? Ne olacağını sanıyorsun?
Gel işte. Gel benimle.
Tamam, oldu hadi. Hadi sen önden git. Ben arkandan geliyorum. Ya sen bu evin kapısından ölmeden çıkabileceğini mi sanıyorsun? Ha? Bırak bunları artık ya. Bırak. Bak, bak burada her şeyimiz var. Yani dışarıda ne var sanıyorsun? Dışarıda sadece mutsuzluk var. Tamam kafesse kafes ama altından. Daha ne olsun?
Kafes ama Ayşe. Kafes işte.
Ay, ya bırak bunları Cemil ya bak. Ya zorlamayı bırak artık. Akışına bırak bir şeyleri. Bak benim hayatımın bir sonucu yok. Her şey sallantıda. İplerin ucu açık. Ya öyle olur mu olmaz karar falan öyle şeyler yok. Bak ben bir defa denedim şansımı. Aldım boyumun ölçüsünü. Sen de gördün. Ya ben kaderime razı oldum artık. Sen de ol.
Ben iplerin ucunu bağlarsam, kafesin kapısını açarsam gelecek misin benimle?
O ne demek öyle?
Selim. Biliyorsun nasıl biri olduğunu, kim olduğunu. Bak ben konuşurum onunla. Bırak bizi derim, biz gideceğiz derim. Yoksa...
Bitti. Bu konuşma burada bitti. Tamam mı? Şimdi git elini yüzünü falan yıka, ne yapıyorsan yap. İn aşağı evlen. Bitsin bu iş.
Hayır Ayşe. Ben gideceğim. Seninle ya da sensiz gideceğim, konuşacağım. Selim'le konuşamazsam bile babasıyla konuşacağım. Seni de kendimi de buradan çıkarmak zorundayım.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Cemil, Cemil, ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Cemil. Eğer ölürse sen de öldün.
Ya kafayı bana takmış Selim. Kaçalım gidelim buradan dedi. Ben gelmem dedim. O zaman İdris Baba'ya Selim'i anlatırım dedi.
O ne demek?
Bizim için yaptım Selim. İkimiz için yaptım Selim. Gidip İdris Baba'yla konuşmasın diye yaptım. Senin için yaptım.
Gideceğiz biz. Gideceğiz.
Ayşecik.
Selim gözünü seveyim. Vardır bir çaresi.
Ayşecik.